Deminki herif. Tanıyor musun sen?
Tanıyorum baba. Finans departmanından.
Sibel niye getirmiş buraya? Niye peşine takmış onu?
Ben ne bileyim baba senin kızının ne halt yediğini ya. Biz de televizyonlarda...
Oğlum, aile mahremiyeti denen şeyden haberin var mı senin? Biz burayı ailece kullanıyoruz.
Yok baba yok.
Madem bir halt işleyeceksin, otele götür.
Ay yok baba.
Şu hale bak. Ben de sanıyorum ki aklı başında şeref, haysiyet bilir, namus, ahlak bilir evlatlarım var. Yazıklar olsun.
Baba yok, yanlış anladın sen, öyle bir şey yok.
Ne yanlış?
Elif arkadaşım benim, Elif.
Arkadaş mı?
Evet.
Nasıl bir arkadaş? Ne işi var burada? Hı?
Haklısın baba ya. Yani madem bir şey kırıştıracağım, gideyim otellerde falan kırıştırsaydım değil mi? Niye geliyorum ki buraya? Ya da bizim Antalya'daki dağ evinde. Ama oraya da gidemiyorum işte babacığım. Maalesef. Annemin geçmiş anıları depreşiyor herhalde. Yani travmaları var belli ki. Ayrıca orayı kardeşim kullanıyor.
Abi olup sahip çıksaydın kardeşine.
Kimsenin bana sahip çıkmasına ihtiyacım yok benim. Sen de laflarına dikkat et.
Sen önce haddini bil. Ben laflarımı bilirim. Tamam mı? Sen gelmeden önce de babam o adam kim diye soruyordu bana. Cevap veremedim. Finans departmanı. Erhan mı, Erdal mı? Hatta sen düzelttin ben Erdal deyince. Erhan diye. Bu herifin senin etrafında ne işi var ya? Ha? Ne işi var bu muhasebecinin senin etrafında?
Şimdi kıyamet kopacak. Böyle olacağı belliydi ama.
Ne oldu ki? Niye Tuncay Bey Berkay'ı saklamaya çalışıyor? Buraya gelmeleri yasak mı?
Anlaşıldı. Tipinden de belli zaten. Sen Tuncay Bey'in kırıklarından değilsin.
Ne münasebet, ne biçim konuşuyorsunuz?
Anacığım senin dünyadan haberin yok. Ne babası ne çocuğu. Benim bildiğim Tuncay Bey'in oğlu falan yok. 2 tane kızı var. Bu velet nereden çıktı bilmiyorum ama kıyamet kopacağı birazdan kesin. Bana bak, sen temiz birine benziyorsun. Dikkat et, tamam mı? Bunlar acayiptir. Her türlü şeyi yaparlar, yüzlerini sıyırıp kenara çekilirler. Bütün pislik sana kalır. Benim bildiklerimi bilsen var ya. Oğlan odadan çıkmasa bari. Tahir Bey onu görürse asıl o zaman kopar gümbürt.
Ya kızım, ben sana konuşacağız, ağlaya gel diyorum. Sen peşine muhasebeciyi takıyorsun. Ne oluyor böyle?
Fotoğraftaki prens muhasebeci mi Sibel?
Ay ne biçim konuşuyorsun sen? Düzgün konuş yeter ama.
Bence de. Bence de yeter. Hayret bir şey ya. Ben bugüne kadar hiç bizim ailemizin şerefine, haysiyetine leke sürülecek bir haberim, bir şeyim çıktı mı ya benim basına? He? Çıktı mı Sibel? Çıkmadı.
Allah'tan çıkmadı. Senin pisliklerin ortaya saçılsa biz insan içine çıkamayacağız senin yüzünden.
Şu anda tam olarak o oluyor. Sayende insan içine çıkamıyoruz. Bravo. Müthiş. Aferin sana. Yok ya ben benim kardeşim yapmaz diyordum yani ne bileyim. Montaj falandır diye düşünüyordum ben ama...
Baba! Baba, anneme götür beni.
Baba mı dedi o?
Elif abla.
Canım.
Hay benim şom ağzıma. Bir kere de aklıma gelen alnıma yapışmasa ya. Oğlum, sende de kurt mu var ne var oradan buraya dolanıp duruyorsun. Otur oturduğun yerde.
Oğlun. Öyle mi?
Evet baba.
Pes Tuncay, sen kızlarından da mı utanmadın?
Utanmak? Bence sen bu kelimeyi kullanma Sibel, tamam mı?
Bana bak. Bu çocuğun senden olduğuna emin misin? O kırıştırdığın hatun sana kakalamış olmasın bunu?
Yok baba yani sanmıyorum.
Sanmıyor musun? Ne demek sanmıyor? Oğlum öyle sanmak falan olur mu? Nerede bu çocuğun annesi? O kız şey mi yoksa?
Hayır baba burada bu o değil. Antalya'da annesi. Hasta. Çok hasta.
Beni ilgilendirmiyor.
Beni ilgilendirmiyor. Ne demek baba? Ortada bir çocuk var.
Bana bak.
Sen ona bir DNA testi yaptır. Tamam mı? Çocuk senden mi değil mi? Öğrenelim.
Tamam baba. Ama ben eminim, ben adım gibi eminim o çocuk benim oğlum. Zaten benden olmasa bunca sene niye beklesinler Berkay'ı bana göstermek için?
Berkay mı? Berkay mı koydun adını?
Baba ben koymadım adını, annesi koymuş. Antalya'ya lansman için gittiğimde öğrendim zaten ben de.
Ne lansmanmış arkadaş ya. Hayatımızı alt üst etti gitti ya. Neyse dediğim gibi sen DNA testi yaptır, çocuk senden mi değil mi öğrenelim. O güne kadar da buradan dışarı çıkmayacak. Anladın mı?
Tamam baba, tamam.
O kızı şey için mi getirdin sen buraya?
Ne baksın da işte dadı.
Evet. Aferin. Bana bak. Sen de akşam eve gel. Seninle de konuşacaklarımız var.
Ben ne yaptım şimdi? Neyi konuşacakmışız?
Akşam eve gel dedim. Konuşacağız. Abi kardeş başımı açtığımız işlerle uğraşmaktan yoruldum artık ya. Muratçım, bizi biraz yalnız bırak.
Tabii.
Bana bak. Bu ara biraz Begüm'le ilgilen. Yumuşat. Tamam. Tabii şu çocuk işi doğruysa.
Tabii ki, tabii ki doğru babacığım. Yani ben adım gibi eminim, benim oğlum o. Senin de torunun. Görmedin mi yüzünü? Ağzı burnu aynı sen.
Göreceğiz. Eğer doğruysa Begüm'den hiçbir kadının kolay kolay kabul etmeyeceği bir şey isteyeceksin. O yüzden önden biraz puan toplamaya çalış. Anladın mı? Bir de Begüm ve kızlar hazır olmadan Berkay bu eve adım atamaz. Anladın mı?
Anladım. Tamam babacığım.
Hı. De şu Sibel'in yanındaki adam kimmiş öğren. Her şey bu kadar ortadayken bir şeyler saklaması tuhaf değil mi sence? Kesin bir numara var. Öğren.
Elimden geleni yaparım baba, tamam.
Ha.
Ya ben size ne kadar teşekkür etsem az Elif Hanım gerçekten ya ben size olan borcumu nasıl ödeyeceğim bilmiyorum. Ha yok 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 hiç problem değil. Sabah erken gelseniz yeterli. Zaten Zeliha ilgileniyordu. Berkay da uyumuştu değil mi? Evet tamam. Size de.
Hoş geldin. Gel bir sarılayım sana. Ben sana yeteri kadar iyi abilik yapmadım değil mi? Ama bundan sonra yapacağım, merak etme.
Ben bu ilgiyi neye borçluyum?
Yani böyle olması gerekiyor.
Begüm'e bahsettin mi oğlundan?
Yani henüz söylemedim. Yani bana açıklayana kadar da sen ağzından bir şey kaçırmazsın değil mi Sibel?
Yok. Yok öyle bir şey yapamam ben. Yani sen bunları yaparken utanmadın tabii ama ben söylerken utanırım. Ne bileyim, kızlar aklıma takılır. Ne düşünürler diye üzülürler mi? Begüm de aklıma takılır ama... Begüm, o sonuçta alışık böyle durumlara değil mi?
Utanmak demişken yanındaki adam kimdi? Hı? Fotoğraftaki herifi hala söylemedin.
Hoş geldiniz hocam.
Teşekkürler. Begüm. Begüm.
Efendim baba.
Neredesin sen?
Evde.
Test sonuçlarını aldın mı?
Aldım.
Oğlum çatlatmasana adamı, söylesene. Senden miymiş?
Benim baba benim eşleşti.
Tamam. Bak bundan sonra hiç kimseye bu konuda ağzını açmayacaksın. Anladın mı? Konu çok nazik. Hiç kimseyi incitmeden, kimsenin diline düşmeden. Anladın?
Anladım baba. Benim bir oğlum mu var şimdi? İnanamıyorum ya.
Oğlum yavaş. Yavaş, bir duyan falan olacak. Bana bak, doğru zemini hazırlamadan hiç kimseye bir şey söylemeyeceksin.
Merak etme, kimse bilmeyecek.
Aferin.
Neyi kimse bilmeyecek?
Sen burada mıydın hayatım?
Şimdi geldim. Sen kimle konuşuyordun? Neymiş o kimsenin bilmemesi gereken şey?
İşle ilgili.
Yeni bir otel falan mı?
Yok. Otel ama henüz kimse bilmiyor, açıklamadık. Çünkü daha net bir şey yok.
Ne olursa olsun hayatımızı değiştirecek müthiş şeyler yapacağına eminim. Ben hep senin yanındayım hayatım.
Teşekkür ederim.
Berkaycığım, çikolatalı süt yaptım sana. Seversin değil mi? Ha bakalım. İç biraz. Oh. Bakayım ne çiziyorsun? Ne kadar güzelmiş bu resim. Kim bu?
Babam.
Oğlum. Berkay. Ben geldim. Hani öpücük babaya gel.
Yani uykusu geldi biraz, o yüzden huysuzlanıyor. Yatırayım ben onu. Olur mu?
Tamam.
Gel bakalım.
Hadi uyu dinlen, tamam mı? Güzelce.
Tuncay Bey, kahve yapayım mı size?
Olur.
Hop, otur bakalım buraya. Bunları da çıkaralım.
Annem gelmeyecek değil mi?
Gelecek. Gelecek.
Söz mü?
Söz. Söz, tamam mı? Hadi uyu sen şimdi. Gel.
Nesi var Berkay'ın, ben anlamadım. Hasta falan mı? Ha?
Yaşadıkları kolay atlatılacak şeyler değil. Hele ki 4 yaşında bir çocuk için.
Burada bir şeyler çizmiş. Kim?
Sizsiniz. Sizi böyle görüyor.
Beni. Ama niye ben onu korudum, kolladım, sahip çıktım, buraya getirdim. Beni niye böyle görüyor ki ben onu?
Anladığım kadarıyla annesinden hiç ayrılmamış. Siz de hiç yanında olmamışsınız. Psikolojisi çok iyi bir durumda değil. Ya sizin sürekli onun yanında olmanız lazım.
Ama ben ne yapayım? Ben elimden geleni yapıyorum zaten.
Hayatında hiç baba figürü olmamış bir çocuktan bahsediyoruz. Sabahları evden çıkarken onu öpüp akşam geri gelecek bir babaya ihtiyacı var onun şu anda.
Ama durumların karışık olduğunu biliyorsunuz. Yani şu test sonuçları bir çıksın o zaman.
Peki ya oğlunuz değilse? O zaman ne olacak?
Test sonuçlarının çıkması çok uzun sürmez. Ya böyle her şey cuk oturdu derler ya. Aynen öyle oldu. Ben şirketin başına geçtim. Sibel'in de artık böyle aile kurmak için bol bol vakti olacak.
İnşallah, inşallah.
Ya kusura bakmayın, benim buna bakmam gerekiyor. Geliyorum hemen. Efendim Zeliha Hanımcığım, ne oldu? Bir sen arıyorsun, bir Elif arıyor sabahtan beri. Ha? Berkay'a bir şey mi oldu?
Yok yok, şükür. Berkay iyi de. Tuncay Bey, ben bir şey yaptım ama bana çok kızacaksınız.
Ne yaptın?
Berkay bugün evden kaçtı. Merak etmeyin, şimdi iyi bulduk ama...
Ama ne, ama ne, ne ama? Söylesene, taksi taksi söylüyorsun.
Elif sizin evin adresini aldı benden. Berkay'ı size getiriyor. Varmak üzeredirler oraya.
Ne? Buran. Ne diyorsun sen ya? Tamam. Kızım bak tabağını bitir tamam mı? Ben geliyorum hemen hayatım.
Bir sorun mu var?
Ay yok. Yok geliyorum hemen. Telefonla işle ilgili. Afiyet olsun. Niye getirirsin ki çocuğu buraya?
Baba!
Şşş, hayır. Elif Hanım ne işiniz var burada? Niye getirdiniz Berkay'ı?
Berkaycığım sen arabaya bin, üşütme daha fazla. Ben hemen babanla konuşup geleceğim, tamam mı? Gel bakalım. Berkay bugün evden kaçtı. Annesine gitmek için. Ya onu bulamayabilirdik, başına bir şey gelebilirdi. Ben de daha güvende hisseder diye sizin yanınıza getireyim dedim. Hem soğuk da almış, üşütmüş.
Tuncay!
Gidin. Ne olur gidin. Tamam arayacağım.
Kim o kadın? Cevap ver Tuncay. Kimdi o kadın, o çocuk? Ne işleri var burada bu saatte?
Ya çalışanlardan biri yardıma ihtiyacı varmış. Yardım istemeye gelmiş.
Sen çalışanlarına ev adresi mi veriyorsun? Hem ne cesaretle geliyor buraya çat kapı? Neymiş derdi ya, biz de bilelim.
Begüm sen beni sorguya mı çekiyorsun ya? Çaresiz kalmış kadın. Kocası yokmuş başında. Çocuğu hastalanmış. Yapıyoruz biz böyle iyilikler. Herkes senin gibi villalarda, yalılarda yaşamıyor. Tamam mı? Herkes bizim gibi şanslı değil Begüm. Anladın?
Nedense sana hiç inanmıyorum Tuncay. Son birkaç gündür bu sevgi şovları falan. Ben biliyordum bunun altında bir bit yeniği olduğunu. Bu sen değilsin. Sen herkesi kandırırsın da beni kandıramazsın.
Begüm tamam yeter ya. Bak içeride misafirler var, tamam mı? Hadi içeri. Hadi bir tanem. Hadi canım benim hadi.
Bir gün biri çıkıp gelecek, senin bütün sahtekarlıkların bir bir yüzüne vuracak. İşte ben o günü bekliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.